2 ay önce ameliyat olduk.
Ne ameliyatı?
Eşim bana böbreğini verdi.
Mükemmelsin valla.
Herkesin içine tekrar teşekkür ediyorum.
Şu an birer böbreğiniz var. İkisi de eşinin aslında. İstesen geri alabilir misin?
Yok hocam, vermiyor geri.
Vermem zaten.
Oğlum ne kadar iyi bir insansın. Şu an ben var ya sana şaka yaparken kendimi dalak gibi hissediyorum, biliyor musun? Abi adın ne?
İbrahim.
Ne zamandır evlisiniz?
Bir sene olacak ama 10 yıldır beraberiz.
Amcanla bağlama olmuyor mu?
Böbrekten sonra daha çok heyecanlı bence.
Bebek oldu mu?
Böbrekten sonra, böbrekten.
Ha, böbrekten. Acaba böbrek mi doğurdu diye şey yaptım.
Onunla tanıştıktan sonra saçlarım döküldü. 9 senedir beraberiz.
Zor mudur?
Çok inatçı, çok kıskanç.
Kıskançlığından veya inadından bir örnek ver.
Ya mesela daha önce sevgiliydik. Markete gittim, markete.
Hayır, hayır.
Sus, karışma. Evet.
Bir tane kasiyer vardı. Light yoğurt istiyor. Onu sordum. 3 gün benimle konuşmadı. Niye bayana yoğurt soruyorsun?